Evet. Burada da bin bir çeşit çiçekler var.
Akşam yedi buçuğa kadar. Tamam. Hadi gelin.
Şöyle genel itibariyle bir çekim yapayım. Şu taraftan gidiyoruz.
Ay çiçekler güzelmiş ya. Bak deve.
Evet.
Çep.
Kelebek şeklinde bir çiçek.
Deve bak.
Evet. Burası da çiçek bahçesi. Burada da güzel bir tasarım yapılmış belediye tarafından.
Bak orada kalp var. Üstten bakınca burası şekil oluyor.
İşte bu tarz şeyler yapılacak. Belediye turist çekecek ya da Konya'ya gelenler için gezdirecek güzel yerlerden bir tanesi. Deve şeklinde çim. Değişik yüzlerce çeşit çiçek, hatta binlerce diyebiliriz. Şöyle göstereyim. Bu alan çiçek dolu. Oo, burada karşımızda büyük bir tavus kuşu.
Ne bileyim. Develer gerçekten bu kadar mı?
Evet, develerin boyları öyle, evet doğru. Orijinal boyutta yapılmış. Bu da harika bir tasarım.
Ben arkası oldu.
Tavus kuşu ve tavus kuşunun arkasına doğru çiçekler. Güzel. Düşünen iyi düşünmüş.
Baksana.
Burada da canlı kelebeklerimiz dışarıda çiçeklere konuyorlar.
Burada da kelebek var. Ama burada az dolu.
Bunlar tabii o Kelebekler Müzesi'nin dışında canlı kelebekler.
Baba bir şey duyacağım. Dur. Şuradan.
Böyle bir kalp şeklinde kapılardan geçiyoruz. Banklar var. Burada çok güzel peyzaj uygulanmış. Rengarenk, bakın binlerce çeşit çiçek, papatyaların onlarca çeşidi, rengarenk. Mis gibi çiçek kokuyor buralar. Evet. Bu da farklı bir peyzaj. Farklı bir tasarım. Lerimizin olduğu bölümler. Konya Selçuklu Belediyesi'nin.